Şehir Belediyesi'nde Yeniden Refah Partimizin 15 tane, Cumhuriyet Halk Partisi'nin 15 tane, İyi Parti ile seçime girip Çağlayancerit'ten gelen meclis üyelerimiz ve bunun yanı sıra da 23 tane Cumhur İttifakı'nın Büyükşehir Meclis üyeleri var. Kahramanmaraş ilimizde gelen su faturalarının yüksek gelmesinin sebebi yapılan %35'lik zamdan kaynaklı değildir. Bunun asli sebebi Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi il belediyesinden Büyükşehir Belediyesi'ne döndükten sonra %25 gelen kırsaldaki faturaların, %25 bedelle gelen kırsaldaki faturaların tekrar normal seviyeye gelmesidir. Biraz önce her şeyin başında ahlak gelir derken bunu ifade etmek istedim. Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi'ndeki yetkililerin de buna açıklık getirmesini ivedilikle talep ediyoruz. Yaklaşık 500 TL gelen kırsaldaki bir mahalledeki fatura normalde normal fatura endeksiyle, yani 1000 lira gelecek olan fatura veyahut 2000 lira gelecek olan bir fatura 500 TL gelmekteydi. %25'i gelmekteydi kırsalda. Şimdi kırsala 500 bin lira gelen fatura, bunu merkezi yönetimin buradaki meclis üyelerinden bağımsız, bakın buradaki meclis üyelerinden bağımsız yıllardır erteledikleri uygulamayı çektiklerinden dolayı kırsalda faturalar 4 katı gelmekte. Bakın daha zamma gelmedi. %25'i 500 TL yapılan, 500 TL eden bir su faturası %25'i bu merkezi iktidar ve buradaki belediyedeki yetkililerimizin geri çekmesiyle 500 TL'lik fatura 2000 lira gelmeye başladı. Bakın burada bir ayrıntı var. Meclis üyelerinin yapmış olduğu oylama değil bu. Normalde 500 TL gelen bir faturaya %35'lik bir zam yaparsanız 675 lira olur. Ama bu şöyle oluyor kıymetli basın mensupları. 500 TL'lik bir fatura, kırsaldaki bu uygulamayı bu arkadaşlarımız belediye meclisinden bağımsız, bakın özellikle ifade ediyorum, belediye meclisinden bağımsız geri çektikleri için 2000 lira gelmeye başladı. Üzerine %35'lik zam koydular. Ne oldu? 2700 lira oldu. Tabii bir ahlaksızlığı, bir yanlışı, bir hatayı da ifade etmek istiyorum. Birinci kademedeki %35'lik zam, ikinci kademe %25, üçüncü kademe %75 olaraktan yapılan zam oranı, buradaki kardeşlerimiz normalde 30 gün içerisinde okunması gereken faturayı 40 gün, 45 gün, 2 ay, 3 ay gibi bir süre bekleyip okuyunca faturalar birinci kademeden ikinci kademeye, ikinci kademeden de üçüncü kademeye geçmekte ve fiyatlar çok daha katlanıp gelmektedir. Cumhuriyet Halk Partisi, Yeniden Refah Partisi ve Cumhur İttifakı'nın yetkililerine, Yeniden Refah Partisi adına biz buradayız. Cumhuriyet Halk Partisi ve Cumhur İttifakı'nın belediyedeki gerek grup başkanlarına ve yetkililerine sesleniyorum. Kahramanmaraş'ta kamuoyunda yanlış algıyı lütfen çıkın, doğru izah edin. Seçimden birinci parti çıkmış Yeniden Refah Partisi'ne taş ataraktan olmaz. Çıkın, belediyeyi yönetiyorsanız doğru, güzel, anlaşılabilir bir dille vatandaşımıza ifade edin. Yaklaşık 20 yıldan beri bu belediyeyi siz yönetiyorsunuz. Yönettiğiniz belediyedeki başarısızlığınızı İHA'ya, SİHA'ya bağlamayın ve su faturalarındaki, kanalizasyondaki yanlış ve hatalarınızı da 7 düvelle mücadele ediyoruz kisvesi kılıfı altına sokmayın. Buradan Cumhuriyet Halk Partisi